İnternetten bir ürün aldınız diyelim, belki de hani kapınıza gelen satıcıdan bir hizmet satın aldınız ve sonra içinize bir kurt düştü. Acaba dediniz. Peki her zaman yok, ben vazgeçtim deme şansınız var mı? İşte burası çoğumuzun kafasını karıştıran bir yer.
Kesinlikle öyle. Çünkü hani günlük hayatta hep iade hakkı diyoruz ama aslında fikir değiştirmekle bozuk malı geri vermek çok farklı şeyler. Yasal olarak da yerleri ayrı.
Tam da bu yüzden bugün sizin için bu konuyu biraz açalım istedik. Mercek altına aldığımız konu cayma hakkı. Yani bir ürünü veya hizmeti aldıktan sonra hiçbir sebep göstermeden sadece fikriniz değiştiği için vazgeçme hakkınız.
Evet, bu incelemede de Yurtsever Hukuk Bürosu'nun bu konudaki makalesinden ve Ticaret Bakanlığı'nın sıkça sorulan sorular rehberinden faydalanıyoruz.
Amacımız ne? Bir anlık kararla yaptığınız alışveriş sonrası şimdi ne olacak dediğinizde haklarınızı netleştirmek.
Yani cayma hakkı ne zaman var, nasıl kullanılır, hangi durumlarda yok ve en önemlisi kusurlu bir malı iade etmekten farkı ne? Bunları sizin için ayrıştıracağız.
Harika. O zaman başlayalım. Bu cayma hakkı dediğimiz olay. Diyelim internetten bir tişört aldım ama defolu çıktı, onu iade etmemle aynı şey mi? Farklı mı?
Çok önemli bir ayrım bu. Baştan netleştirelim. Kesinlikle aynı şey değil. Bakın, aldığınız ürün ayıplıysa, yani kusurluysa, bozuksa, size vaat edileni vermiyorsa, o zaman kullandığınız haklar ürünün o kusurundan doğuyor.
Anladım.
Cayma hakkı ise bambaşka. Belirli satış türlerinde üründe hiçbir sorun olmasa bile kanunun size tanıdığı bir nevi bir daha düşüneyim ya da vazgeçtim deme hakkı. Gerekçeniz tamamen kişisel olabilir. Rengini sevmediniz, evde aynısı varmış gibi.
Tamam, şimdi oturdu. Birinde sorun üründe, diğerinde karar sizin. Peki bu hani sorgusuz sualsiz vazgeçme hakkı nerelerde geçerli? Her alışverişte yok sanırım.
Aynen öyle, her yerde geçerli değil. 6502 sayılı tüketicinin korunması hakkındaki kanuna göre temel olarak 3 ana durumda var bu hak. Birincisi en sık karşılaştığımız mesafeli sözleşmeler. Yani internet, telefon, TV alışverişi gibi satıcıyla yüz yüze gelmeden yapılanlar.
Tamam.
İkincisi, iş yeri dışında kurulan sözleşmeler. Hani kapıdan satışlar olur ya, ya da bir fuar standında, tanıtımda yapılan satışlar.
Evet.
Mağaza veya ofis dışında yani.
Evet.
Üçüncüsü de kanunda özel olarak tanımlanan taksitle satış sözleşmeleri. Ama bakın burası kritik. Hani kredi kartına bankanın yaptığı taksitler var ya, onlar bu kapsama girmiyor.
Ha, o değil yani.
Değil. Kanunun dediği daha çok doğrudan satıcı ile yapılan, belki senetli falan o tür taksitli satışlar.
Anladım.
Peki zamanlama, fikrim değişti, ne kadar süren var? Bu süre hep aynı mı?
Değişiyor. Mesafeli satışlarda yani internet gibi ve iş yeri dışı satışlarda yani kapıdan satış gibi caymak için 14 gününüz var.
14 gün.
Evet, o özel tanımlı taksitli satışlardaysa süre daha kısa, 7 gün.
Peki ne zaman başlıyor bu süre?
Ürün aldıysanız, ürünün size veya sizin gösterdiğiniz birine teslim edildiği gün başlıyor. Hizmet söz konusuysa sözleşmenin kurulduğu gün. Hatta ilginç bir şey söyleyeyim mi?
Lütfen.
Mesafeli satışta ürünü daha teslim almadan bile cayma hakkınızı kullanabiliyorsunuz.
Vay, bu da iyiymiş. 14 gün, makul bir süre ama peki ya satıcı bana bu hakkım olduğunu söylemediyse ya da üstünkörü geçiştirdiyse? Bilgilendirme eksikse ne olacak?
İşte burası gerçekten çok ilginç. Kanun tüketiciyi burada nasıl koruyor bakın. Eğer satıcı sözleşme kurulmadan önce sizi bu cayma hakkınız konusunda yasalara uygun, açık, anlaşılır bir şekilde bilgilendirmediyse, o 14 günlük veya 7 günlük süreler var ya, onlar işlemiyor.
Hı hı. Evet.
Yani cayma hakkınız normal sürenin bitiminden itibaren tam bir yıl daha devam ediyor.
Bir yıl mı? Ciddi misiniz?
Evet, tam bir yıl. Bu müthiş bir koruma ve çoğu kişi bunu bilmiyor. Satıcının eksik bilgilendirmesi size vazgeçmek için çok daha uzun bir zaman tanıyor aslında.
İnanılmaz. Satıcıların o zaman bilgilendirmeyi düzgün yapması çok kritik. Peki, diyelim 14 gün içindeyim, kararımı verdim, cayacağım. Nasıl yapacağım? Arayıp ben caydım desem yeter mi?
İşte orada dikkat, sözlü bildirim genelde yeterli sayılmıyor. Neden? Çünkü ispat yükü sizde. Cayma isteğinizi süre dolmadan satıcıya yazılı olarak veya kalıcı veri saklayıcısı dediğimiz bir yöntemle iletmeniz şart.
Kalıcı veri saklayıcısı o ne demek?
Yani e-posta, iadeli taahhütlü mektup, noter bildirimi, hatta SMS bile olabilir. Yeter ki sonradan bakın ben şu tarihte bildirdim diye gösterebileceğiniz, kayıt altına alınabilen bir yol olsun. Gönderdiğinize dair kanıtı da gönderildi bilgisi, alındı belgesi gibi mutlaka saklayın.
Anladım. Yazılı veya kayıtlı olacak. Tamam, diyelim e-postamı attım, bildirdim. Sonra ürünü hemen kargoya mı vereyim? O kargo parasını kim ödeyecek peki?
Süreç şöyle işliyor. Siz bildirimi yaptıktan sonra satıcının 14 gün içinde size ödediğiniz paranın tamamını, buna ilk teslimat masrafları da dahil iade etmesi lazım.
Güzel.
Sizin de ürünü geri gönderme yükümlülüğünüz var tabii. Mesafeli satışlarda bildirimi yaptıktan sonra 10 gün içinde ürünü geri yollamanız gerekiyor. İş yeri dışı satışlarda ise durum biraz farklı. Orada satıcı 14 gün içinde gelip ürünü sizden geri almakla yükümlü.
Ha, yani kapıdan satışta ben kargoyla falan uğraşmıyorum.
Aynen öyle, satıcı gelip almalı.
Gelelim kargo ücretine, bu hep sorulur.
Evet, önemli konu.
Mesafeli satışlarda, yani internet alışverişinde kural genellikle sizin lehinize. Eğer satıcı size ön bilgilendirmede iade için belirli bir kargo firması söylemişse ve o firma sizin için ulaşılabilirse, yakınınızda şubesi varsa mesela ve siz o firmayla gönderirseniz iade kargo ücretini satıcı öder.
Ya firma belirtmemişse veya belirttiği firma çok uzaktaysa?
O zaman da masraf yine satıcıya aittir ya da satıcı ürünü sizden hiçbir ek masraf istemeden geri almak zorundadır. Ama bakın, o en başta bahsettiğimiz özel taksitle satışlarda durum farklı. Orada iade masrafı genelde tüketiciye ait oluyor.
Anladım. Sözleşme türüne göre değişiyor yani bu masraf işi. Peki ya şu mağazaların meşhur iade yoktur veya sadece değişim tabelaları? Bunlar ne olacak? Cayma hakkımı engeller mi?
Çok net. Cayma hakkının yasal olarak geçerli olduğu durumlarda, yani mesafeli, işyeri dışı ve o özel taksitli satışlarda satıcının astığı, iade almıyoruz, değişim yaparız ama para iadesi yok, cayarsan şu kadar kesinti yaparız gibi ifadelerin hiçbir hukuki geçerliliği yok. Sözleşmeye böyle bir madde koysalar bile o madde geçersizdir. Kanun bu hakkınızı koruyor.
Tamamdır, bu da netleşti. Peki bu cayma hakkı her üründe var mı? İnternetten bile alsan bunu aldın mı geri veremezsin denecek ürünler var mı?
Olmaz mı? Var tabii. Önemli istisnalar mevcut. Kanun bazı mal ve hizmetleri bu hakkın dışında tutuyor. Şöyle bir bakalım isterseniz.
Lütfen.
Mesela kişiye özel hazırlanan ürünler. Üzerine sizin isminiz yazılan bir kalem, özel ölçüyle dikilen bir elbise gibi. Bunlarda cayma hakkı yok.
Mantıklı.
Çabuk bozulan veya son kullanma tarihi geçebilecek ürünler. Yaş pasta, çiçek gibi. Bunlar da kapsam dışı.
Evet.
Sonra hijyen açısından önemli ürünler. Eğer ambalajı, bandı, mührü açılmışsa, iç çamaşırı, küpe, bazı kozmetikler, kulaklık gibi ürünlerin iadesi hijyen nedeniyle uygun görülmüyor ve cayma hakkı kullanılamıyor.
Ambalajı açılırsa yani.
Aynen, ambalajı açılırsa. Yine ambalajı açılmış CD, DVD, bilgisayar oyunları, toner, kartuş gibi dijital içerik veya sarf malzemeleri. Bunlar da genelde kapsam dışı. Ama burada ilginç bir detay var kaynaklarda.
Nedir o?
İş yeri dışında, yani kapıdan satış gibi durumlarda alınan kitaplarda ambalajı açılsa bile cayma hakkının kullanılabileceği belirtiliyor. Bu mesafeli satıştan farklı bir durum.
Ha, ilginçmiş gerçekten. Başka?
Tabii fiyatı finansal piyasalara göre değişen mallar, altın, mücevher gibi, bunlarda da cayma hakkı yok.
Bir de hizmetler var. Eğer sizin onayınızla cayma süresi bitmeden hizmet verilmeye başlanmışsa.
Mesela online bir derse hemen başladıysam.
Evet, veya belirli bir tarihte yapılması gereken konaklama, taşıma, konser bileti gibi etkinlik hizmetleri. Bunlarda da genellikle cayma hakkı olmuyor. Son olarak elektronik ortamda anında size teslim edilen hizmetler veya mallar, müzik indirme, yazılım lisansı gibi şeyler de istisna kapsamında.
Liste bayağı uzunmuş. Peki ya kullanım durumu? Diyelim online bir kıyafet aldım, evde denedim ya da yeni aldığım telefona SIM kartımı takıp baktım menüsüne falan. Bu durumda cayma hakkım gider mi? Kullanmışsın derler mi?
İşte bu çok hassas ve sık sorulan bir nokta. Kanun diyor ki malı olağan bir gözden geçirmenin gerektirdiği ölçüde kullanabilirsiniz. Yani ne demek? Ürünü inceleyebilirsiniz, çalışıyor mu diye bakabilirsiniz.
Denemek serbest yani.
Genellikle evet. Mesela Ticaret Bakanlığı'nın SSS rehberine göre internetten alınan telefona SIM kart takıp denemek genellikle olağan kullanım veya mutat kullanım sayılıyor ve cayma hakkınızı engellemiyor. Kıyafeti evde denemek de buna dahil ama ürünü aşırı kullanmamak, yıpratmamak, orijinal haline zarar vermemek lazım tabii.
Peki ama dikkat dediğiniz bir yer var mıydı?
Evet vardı. Aynı rehber taksitle satış sözleşmeleri için biraz daha farklı bir yoruma kapı aralıyor. Orada SIM kart takmak gibi alışılmış kullanımın cayma hakkını engelleyebileceği belirtiliyor. Bakın bu sözleşme türüne göre yorumun nasıl değişebildiğini gösteren önemli bir nüans. İş yeri dışı satışlarda ise ürünü cayma süresince kullanım talimatlarına uygun olarak kullanabilirsiniz deniyor. Özetle denemek genellikle sorun değil ama abartmamak lazım.
Anladım. Yani cayma hakkı daha çok hani göremeden, dokunamadan aldığımız ya da ayağımıza gelen satışlar için bir tür güvence gibi. Peki gelelim en klasik alışverişe. Gittim mağazaya, kazağı gördüm, beğendim, kumaşına dokundum, hatta denedim, aldım çıktım. Eve geldim, eşim beğenmedi ya da fikrim değişti, rengi içime sinmedi. Mağazaya gidip kusura bakmayın ben vazgeçtim diyebilir miyim?
İşte burada durum tamamen farklılaşıyor ve kural çok net. Hayır. Yani fiziksel bir mağazadan ürünü görerek, deneyerek, inceleyerek peşin aldıysanız, kanun size sırf fikir değiştirdiğiniz için rengini beğenmedim, bedeni tam olmadı, evde benzeri varmış gibi keyfi sebeplerle otomatik bir cayma hakkı vermiyor.
Yani yasal olarak mağaza hayır geri alamam deme hakkına sahip. Üründe kusur yoksa tabii.
Kesinlikle.
Ürün kusurlu değilse mağazanın sırf siz fikrinizi değiştirdiğiniz diye o ürünü geri almak veya değiştirmek gibi yasal bir zorunluluğu bulunmuyor.
Ama biliyoruz ki çoğu zincir mağaza, hatta bazı küçük dükkanlar bile fişinizle 15 gün içinde değişim iade gibi şeyler yapıyor. Bu nasıl oluyor peki madem yasal zorunluluk yok?
O tamamen mağazanın kendi ticari politikası. Müşteri memnuniyeti sağlamak, rekabette öne çıkmak için kendi inisiyatifleriyle sundukları bir kolaylık, yasal bir hak değil. Tamamen mağazanın kendi tercihi. Bu yüzden bir mağaza 30 gün verirken diğeri bir hafta verebilir, biri sadece değişim yaparken diğeri para iadesi yapabilir. Şartları da kendileri belirler, etiketi üzerinde olacak, kullanılmamış olacak gibi.
Yani bu mağazanın bir jesti aslında.
Aynen öyle. O yüzden bir mağazadan alışveriş yaparken iade veya değişim ihtimalini düşünüyorsanız ödeme yapmadan önce mutlaka kasada sorun, iade politikanız nedir diye.
Çok mantıklı. O zaman tekrar bir ayrımı netleştirelim. Eğer üründe gerçekten bir kusur varsa, yani ürün ayıplıysa durum bambaşka. İster internetten alayım, ister kapıdan, istersem o fiziksel mağazadan. Haklarım var, doğru mu?
Kesinlikle doğru. Ürün ayıplıysa, yani size söylendiği gibi değilse, defoluysa, bozuksa hangi kanaldan aldığınızın hiçbir önemi yok. Teslim tarihinden itibaren genellikle 2 yıl içinde, bazı özel durumlarda daha uzun olabilir, kanunun size verdiği seçimlik haklardan birini kullanabilirsiniz.
Neydi onlar kısaca?
4 temel hakkınız var. 1. Sözleşmeden dönüp ödediğiniz parayı tamamen geri isteme. 2. Ürünü elinizde tutup kusur oranında fiyattan indirim isteme. 3. Ürünün ücretsiz olarak onarılmasını isteme. Tüm masraflar satıcıya ait. 4. Eğer mümkünse ürünün ayıpsız bir yenisiyle değiştirilmesini isteme.
Ve bunlardan birini ben seçiyorum.
Evet, seçme hakkı sizin. Satıcı da sizin seçtiğiniz bu hakkı yerine getirmek zorunda. Eğer reddederse veya oyalarsa o zaman ürünün değerine göre tüketici hakem heyetlerine veya tüketici mahkemelerine başvurabilirsiniz.
Peki, bütün bu konuştuklarımızı dinleyicilerimiz için şöyle bir toparlayacak olursak, sanırım en önemli çıkarım şu, cayma hakkı başka bir şey, ayıplı mal hakları başka bir şey. Bu ikisini karıştırmamak lazım.
Aynen öyle. Cayma hakkı özellikle internet, telefon gibi mesafeli alışverişlerde ve kapıdan satışlarda size tanınan 14 gün, bazı özel taksitlilerde 7 gün içinde sebep göstermeden ben vazgeçtim deme lüksü sunan önemli bir hak. Ama kuralları var, istisnaları var, uyulması gereken prosedürleri var.
Fiziksel mağazadan görerek, beğenerek, deneyerek aldığınız bir üründeyse, eğer üründe bir kusur yoksa, iade veya değişim tamamen mağazanın kendi iyi niyetine, kendi politikasına bağlı.
Sırf fikrinizi değiştirdiniz diye yasal bir iade hakkınız genellikle yok.
Ve tabii ki son bir tavsiye. Ne alırsanız alın, nereden alırsanız alın, belgelerinizi fiş, fatura, sözleşme, e-postalar, kargo belgeleri, cayma bildirimi yaptıysanız onun kopyası, bunları mutlaka saklayın. Özellikle şu mesafeli ve işyeri dışı sözleşmelerde size verilen ön bilgilendirme formlarını bir gözden geçirin. İade masrafları kimde, süreç nasıl işleyecek gibi detaylar genelde orada yazar.
Ya bir anlaşmazlık olursa?
Anlaşmazlık olursa ve satıcıyla çözemezseniz, uyuşmazlığın parasal değerine göre, bu limitler her yıl güncelleniyor, Ticaret Bakanlığı sitesinden güncel limitlere bakmak lazım. Tüketici hakem heyetleri veya tüketici mahkemeleri sizin başvuracağınız yerler.
Çok teşekkürler bu detaylı bilgiler için. Bitirirken dinleyicilerimizin de üzerinde düşüneceği bir soruyla kapatalım mı?
Olur tabii.
Alışveriş alışkanlıklarımız sürekli değişiyor, gelişiyor. Mesela artık internetten sipariş verip ürünü mağazadan teslim almak gibi hibrit modeller çok yaygınlaştı. Peki sizce şu an konuştuğumuz bu mesafeli sözleşme kuralları, bu cayma hakkı, gelecekte bu tür yeni karma alışveriş modellerine nasıl uyarlanabilir ya da nasıl yorumlanmalı? Belki bir sonraki sohbetimize kadar bunu düşünebilirsiniz.